Buyur Ömer abi.
Evet, çaylarımız hazır. Çanlarımız hazır. Evet efendim, evet. Ömer Bey, çayımız burada hazır efendim, buyurun.
Teşekkür ederiz Ömer abi.
Evet, değerli, saygıdeğer, kıymetli izleyenlerimiz, cümleten hoş geldiniz.
Evet.
Ben çoban değilim.
Ömer abiyle röportaj yapıyoruz. Garip Ömer'le, evet.
Sürüm de yok ama bu meraktır. Eskiden yaptık tabii, çobanlığım vardır.
Evet.
Şimdi geçen bir video çektik. Ben bu çanları silerken göstereceğim onu da tekrar. Dediler ki ya Garip Ömer, bunları niye, neyle siliyorsun, ne için siliyorsun dediler.
Evet Ömer abi, ben soracaktım o soruyu sana da, buyur.
Şimdi <clears throat> bu çanları böyle eğer silmezsek, kayışlarını yağlamazsak küf, oksit olur ve çanın ömrü kısalır.
Evet. Ses.
Ondan sonra efendim
Müzik.
onu şöyle al o yanına. Heh. Şimdi <clears throat> bu çanların kayışlarına ve sacına, kendisine iyi bakmamız gerekiyor.
Evet.
Bunu yağlamamız gerekiyor. Eğer yağlamazsak <clears throat> bu çan çabuk oksitlenir, paslanır ve ömrü kısalır. Çabukça biter bu, çöpe gider bu çanlar.
Evet.
Onun için ben bu çanları efendim şöyle mikrofonumuz alıyor zaten sesi.
Mikrofon. Tamam, tamam.
Ben gördüğünüz gibi zeytinyağıyla
Evet.
böyle güzelce bunları siliyorum böyle.
Evet.
Sesine hiçbir etkisi yoktur. Yani sesini bozar mı bilmem ne.
Evet.
Bu zeytinyağı zaten.
Evet.
Hiçbir şey olmaz. Sadece bunu küften, pastan böyle korur. Kayışlarını da böyle yağlıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tertemiz oluyor. Küf, pas herhangi bir şey olmuyor. Ben bunun meraklısıyım.
Evet.
Satmıyorum. Ticaretini yapmıyorum. <clears throat>
Ömer abim kaç çeşit çanın var zil böyle tıkırdak diller falan.
Vallahi gördüğünüz gibi burada <clears throat> aşağı yukarı 50 tane filan çan var.
Evet.
Çeşitleri var. 0 numaradan 20 numaraya kadar gördüğünüz gibi 20 numaraya kadar çanım var.
Evet. Farklı ses Ömer abi.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Bunların sesi Ömer abi seni rahatlatıyor mu Ömer abi ya?
Bunlar bana huzur veriyor, moral veriyor. Ya çoğudur ki ne anlıyorsun bundan falan ama bunun merakı, aşkı başkadır. Bu çanın aşkı, merakı başkadır.
Değil mi? Evet.
Arada da çayımızı üfleyelim.
Evet.
Efendim gördüğünüz gibi bunlar sarı zillerimiz. Sarı kız bunlar.
Evet.
Bak gördüğünüz gibi bunlar
Hepsini de bir isimlendiriyorum arada değil mi Ömer abi?
Bunlar ay yıldızlı düz çanlarımız var. Güzel zillerimiz var. Bunların hepsini taktığında 5 kilometreye kadar aşağı yukarı seslerinin ulaşacağını eminim. Hepsi de seçme güzel çanlar.
Evet.
Bunlar böyle güzelce yağlıyorum, siliyorum.
Günlük.
Bak bir tane tabi ya bu bakır karışımı olduğu için bunlarda oksitlenme çok çabuk yapıyor.
Ömer abinin küf mü yapmıyor bu sildiğini? Çok yapıyor.
Bunları nemli yerde arkadaşlar, çoban arkadaşlar, bunları nemli yerlerde koymayın. Sürüden çıkarıyorsunuz, ahıllara falan takıyorsunuz, çan çabuk çürüyor.
Orada nemden değil mi?
Nemden çabuk çürüyor.
Ağırın.
Bu kuru yerde duracak.
Evet.
Bunları çok böyle kuru bir yerde saklayacaksınız.
Evet.
Hiçbir tane pas, bir tane leke olmayacak. Değilse çanın sesini bozar, ömrünü kısaltır.
Evet.
Onun için bunlara bakacaksınız böyle kayışlarına, kendilerine.
Bunlara isim olarak ne veriyorsun Ömer abi? Farklı farklı bunların.
Ya kendince isim koyabiliyorsun. Ne istiyorsan koyabilirsin işte.
Kemeri de çok önemli değil mi Ömer abi burada?
Tabii bunları ben kendim derilerden kesip kendim yaptım. Bu kayışları ben kendim kesip deri aldım.
Evet.
Özellikle bu kayışların hepsini de ben kendim yaptım.
Evet.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Evet.
Arada da bir sarı kız değilsin.
Ömer abi de kendine tanıt Ömer abi. Ömer Bey kimdir?
Arkadaş, garip arkadaşlar, saygıdeğer izleyenlerimiz, kanalımızın takipçileri. Garip Ömer Nevşehir Ürgüplüdür. Böyle her şeye merakı olan, doğaya, hayvana merakı olan bir insandır. Böyle işte çanlarımızı merak işte böyle tutuyorum yanında, satmıyorum.
Evet.
Ben de bunları satın aldım.
Evet.
Bazıları hediye geldi sağ olsun Sönmez Çan'dan. Konya Kulu Abdurrahman abim var. O sağ olsun yardımcı oldu. Ondan aldım. Çok güzel çanlar bunlar. Şunlara bak. Kuzular için.
Bu merak değil mi Ömer abi?
Merak. Bunun hastalığı başka bir şey. Bu yaşayacaksın bunu.
Değil mi?
Yaşayacaksın. Kurban olduğum yaşayacaksın bunları.
Ömer abi.
Bak. Böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Üstümüze yağ değmesin şöyle. Heh.
İnceden ince de temizlik var.
Bunları böyle sileceğim arkadaş. Sesleri her birinin farklıdır bunların.
Bunların sesleri her birisi bir farklı öte.
Enstrüman gibi aynı Ömer abi. Enstrüman sesi var insanın.
Aynen.
Beynini rahatlatıyor ya.
Aynen. Ünal Bey, bir yandan da çayımızı çekelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunlara bakımını güzel yapacaksınız.
Bir ara verelim Ömer abi.
Tamam.